Merhaba arkadaşlar, sizlere TYT denememize devam ediyoruz. TYT denememizin ilk sorusu 11. soruyu çözeyim. Serpil bir miktar özdeş yemek tabağını bir masada üst üste koyarak tabak istifleri oluşturuyor. Sonra bu istiflerin yüksekliklerini ölçüyor. Serpil 7 ve 10 tabaklı iki istifin yükseklikleri toplamının 20 tabaklı istifin yüksekliğine eşit olduğunu görüyor. Şimdi arkadaşlar bir tabak istif ederken şurada bir kalınlık vardır. X diyelim ona. Bir de tabağın alt kısmında şurada bir kalınlık vardır. Buna da Y diyelim. Şimdi arkadaşlar kaç tabak var burada? 7 tane tabak var. 7 tane tabak ne demek? 7x artı Y demek. Artı 10 tabak da burada varmış. 10x artı Y diyoruz. Eşittir. Kaç tabak? 20 tabağa eşitmiş. 20x artı Y diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada 17x karşıya eksi atar. Y'yi de bu tarafa eksi atarsak y eşittir 3x çıkar buradan bu denklemden. Y eşittir 3x. Şimdi bunu kullanacağız. Aşağıya geçiyorum. 12 ve 15 tabaklı 2 istif. 12 tabak 12x artı y. 15 tabak 15x artı y. Ne yapar? Y'lerin yerine 3x yazarsak 27x, 3x, 33x yapar. Şu y'lerin yerine 3x yazıyorum. Şimdi arkadaşlar 33x'i de 30x artı y diye ayırıyorum. 3x y olduğu için yani 3x diye ayırıyorum. Yani bu da 30x artı y demek. Yani 30 tabak demek bu da. Cevap 30. Diğer soruya geçiyorum. Sezin kare ve dikdörtgenlerin alanları yardımıyla a eksi b'nin karesi. A eksi b'nin karesi nedir? A kare eksi 2ab artı b karedir. İfadesinin açılımını modellemek istiyorum. Bu modellemeyi yaparken yeşil bölgelerin alanları toplamından sarı bölgelerin alanları toplamını çıkaracağına göre Sezin'in yapmak istediği modelleme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyoruz burada modellemelere bakıyoruz. Yeşil bölgelerin alanlarını toplayacağız. A kare artı B kareden 2 tane AB çıkartacağız. Burada şu A kare, şu B kare toplarsak A kare artı B kare oluyor. Şura AB, dikdörtgenin alanı. Burada AB. Eksi 2AB de buradan geliyor. Yani cevap Adana. Diğer soruya geçiyorum. Kare şeklinde bir tanımlama yapılmış. M bölü P demiş. M yerine 5, P yerine 6 yazıyorum. P yerine 6 yazıyorum. M yerine 5 yazacağım. Eksi 6. Şimdi arkadaşlar bunu düzenleyecek aşağıdakini de yazayım. Hatta 6 bölü 5 bölü 2 artı kök içinde 6 şeklinde yazabilirim. Şimdi bunu nasıl düzenleyeceğim arkadaşlar? Şöyle yazayım. Kök içinde A artı 2 kök içinde B'yi nasıl düzenliyorduk? Çarpımları B'yi veren M ve N şeklinde.
Toplamlarda a'yı veren iki sayı buluyorduk. Bunu kök m artı kök n şeklinde yazabiliriz. Aynı şeyi burada da yapabiliriz. Kök içinde 5 bölü 2 eksi, şimdi burada 2 olduğuna göre 6'nın önünde de 2 olması lazım. Kök 6. 2'yi kafadan kendim yazdığıma göre buraya 4 payda, yani çarpıp bölmem gerekiyor. Bölü 4 yazmam gerekiyor. Şimdi bu 3 bölü 2'ye 2 bölü 2 şeklinde yazarsam çarpımlar 6 bölü 4'ü verir. Toplamlarda 5 bölü 2'yi verir. Yani kök içinde 3 bölü 2'ye eksi kök içinde 2 bölü 2 yani 1 şeklinde yazabiliriz. Şimdi düzenlemeyi yaptık. Bu şekilde şu ifadeyi artık yazabiliriz. Ne oldu bu ifade? 6 bölü kök içinde 3 bölü 2'yi eksi 1 evet. Eksi 6 bölü kök içinde 3 bölü 2 artı 1 şeklinde yazabiliriz. Şimdi bu bunun eşleniği. O zaman buraya kök içinde 3 bölü 2 artı 1. Buraya da kök içinde 3 bölü 2 eksi 1 diye payda eşitleyebiliriz arkadaşlar. Çarpıyorum. 6 kök içinde 3 bölü 2 artı 6 yapar. Şunu da çarparsam eksi 6 kök içinde 3 bölü 2 eksi 6 yapar. Bölü. Eşleniği çarptığımıza göre birincinin karesi 3 bölü 2 eksi ikincinin karesi 1 yapacağız. Şimdi burası 1 bölü 2 yaptı. Yukarıda da şu 6 bölü şunlar gidiyor. 6 6 6 şurası artı 6 12 yapar. 12 bölü 1 bölü 2'den cevap 24 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Px x kare eksi 9 çarpanlarına ayıralım. X eksi 3'e x artı 3 diye. Şimdi Qx'i vermiş, çarpanlarına ayıramaz şu anda. Şu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. X eksi 2'ye x eksi 5 şeklinde çarpanlarına ayırıyorum. Diyor ki P kesişim Q boş kümeden farklı diyor. O zaman x artı 3 burada olduğuna göre x eksi 3'ün kesişimde olması lazım. X eksi 5 burada olduğuna göre x eksi 2'nin de burada kesişimde olması gerekiyor. Çünkü boş kümeden farklıymış kesişimler. O zaman çarpanımız ne oldu? Qx çarpanlarımız? X eksi 3, x eksi 1, x eksi 5 oldu. X eksi 2 oldu. Çarpıyorum. X kare eksi 3x eksi x daha eksi 4x yapar. Eksi 3 eksi 1 daha çarpımı artı 3 yapar. X eksi 2 ile çarpacağım. Tek tek çarpıyorum. Ne oldu? X küp eksi 2x eksi 4x kare eksi 4x kare eksi 4x eksi 2 ile çarpı artı 8x 3x artı 3x eksi 3 ile 2'yi çarpı eksi 6. Ne oldu şimdi? X küp X eksi 2x kare olacak şurada arkadaşlar. Eksi 6x kare artı 11x eksi 6 oldu. Şimdi burada yukarıdaki qx ifadesini yazarsam x küp artı bx kare artı cx artı d ya. B burada ne oluyor? Eksi 6. C ne oluyor? 11. D ne oluyor? Eksi 6 oluyor. Getirip burada yerine yazarsak B yerine eksi 6 yazıyorum. C yerine 11 yazıyorum. D eksi D yerine de artı 6 yazarım. Şunlar birbirini götürdüğü zaman cevap 11 olarak bulunur arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi iki tane A ve B markalı iki araç var. Yakıt tüketimleri arasında doğrusal bir bağıntı var. Bu önemli. Doğrusal bir bağıntı var. Ortalama hızları 50 km iken 4.6, 5.4 yakıyormuş. Ortalama hızı 120 km 5.6, 7.5 litre benzin yakıyormuş. A aracı 80 km hızla giderken 5.2 litre benzin yakıyormuş. Onu şöyle yazacağım arkadaşlar. Şimdi 4.6 bu 50 ile giderken 80'den giderken kaçtı? 5.2. 120 ile giderken de 5.6. Şimdi şu aradaki fark kaç? 0,6. Şu aradaki fark ne? 0,4. Şimdi 0,6 0,4 oranlama olarak düşündüğümüz zaman 3K'ya 2K oranı var demektir arkadaşlar burada. 3K'ya 2K oranı var demektir. Şimdi aynı oran aşağıdakinde de olmak zorunda arkadaşlar. 5.4 şu ifadeyi 80'de olduğunu bilmiyoruz. 7.5. Şimdi arkadaşlar şuraya da aradaki ifadeyi de x diyeyim. 3K burada olacak. 2K burada olacak. Aradaki mesafe kaç? Litre farkı 2.1 litre. 2.1 litre 5K ise 5'e böleceğiz arkadaşlar. 2.1'i 5'e böleceğiz. Şurada böleyim. Bölünmeyeceği için 0 virgül yazacağız. 21'i 5'e bölersek 4 kere var. 4 kere 5 20. 1, 1'de 5 olmadığı için 0 atacağız. 10'da 5 2 kere var. Yani K dediğimiz 0,42 litre. Ama bizden 3K eklememiz isteniyor. 3K ekleyelim. 3K eşittir. 0,42'yi 3 ile çarpacağız yani. 1.2 ne yapar? Dur, çarpalım 42'yi. Pardon, 3 ile çarpalım. 6, 12, 12, 1.26. 1.26. Ne yapacağız? 3K'yı 5.4'e ekleyeceğiz. Şuradan şuraya 1.26 ekleyeceğiz yani. 5.4'e şuraya yazayım. 5.4'e 1.26 eklersek o da 6.66 olarak cevabı bulmuş, x'i bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevap Ceyhan.
17. soruya geçiyoruz. O Ümit aşağıdaki 6 bölgede oluşan şekli ortak kenarı olan bölgeleri farklı renk ile boyamak şartıyla boyayacaktır. Buna göre Ümit'in en az kaç farklı renge ihtiyacı vardır? Birinci rengimiz burada olsun. İkinci rengimiz burada. Ortak renk olmaması lazım. Buraya başka bir renk boyamak zorundayız. 3. Şu 2'yi tekrar buraya boyayabiliriz. Şu 3'ü tekrar buraya boyayabiliriz. Şimdi buraya 2 yazsam buraya ortak olur. 3 yazsam buraya da ortak olacak. 1 yazsam buraya da ortak olacak. O yüzden dördüncü rengi de buraya yazmak zorundayım arkadaşlar. Yani cevap Ceyhan olarak buluyoruz. Evet, şu soruyu da devam edelim. Rakamlar kümesinden rastgele seçilen bir rakamın 2, 3, 5 sayılarından hiçbirine kalansız bölünemiyor olması olasılığı nedir diyor. Rakamlar kümesi 0'dan 9'a kadardır. 2, 2, 3 ve 5'e bölünmeyen sayılar nelerdir? 0, 1, 1, 2'ye, 2, 3'e ve 5'e bölünmez. 1, 2, 3, 4 bölünür, 5 bölünür, 6 bölünür, 7 bölünmez, 8 bölünür, 9 bölünür. 1 ve 7. Toplam rakam sayısı 10 tanedir. Olayımız 2 tane. Rakam sayımız 10 tane olduğu için, yani örnek uzayımız 10 tane olduğu için cevap 1 bölü 5 olarak bulunur. Diğer soruya geçeceğiz. Dikdörtgenin tanımlanmış 4 eksi 2x diye. Bu tanımı hemen aşağıda uyguluyorum. 1 eksi p, yani x görünümü yere 1 eksi p yazacağım. 4 eksi 2 çarpı 1 eksi p eşittir. X yerine bu sefer 3 eksi p yazacağım. 4 eksi 2 çarpı 3 eksi p. X yerine p yazacağım. Eksi 4 artı 2p. Şuradaki eksiden dolayı eksi 4 artı 2p oluyor. Şimdi arkadaşlar buradan 4 eksi 2 eksinin eksi artı 2p yapar. 4 eksi 6 artı 2p yapar. Eksi 4 artı 2p yapar burası da. Ne oldu şimdi sayıları alalım. 2 artı 2p. 4 var burada. Şu 4'ler birbirini götürür. Eksi 6 kalıyor burada. Eksi 6 artı 4p yaptı. 2p'yi bu tarafa eksi, bunu da bu tarafa eksi atar, artı atarsam 8 eşittir 2p'den p eşittir 4 çıktı. P sayısını soruyor. Cevap Adana olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Cevap Adana. Evet, diğer soruya geçiyorum. Kaçıncı sorudayız? Evet, 18, 19. Heh. Evet, diğer sorumuz şu şekilde. Tanımlama var.
Şimdi arkadaşlar n'in r'lisi, n'in kombinasyon tanımı arkadaşlar. Kombinasyonda bir özelliğin tanımı. N'in r'lisi, n'in r artı 1'lisi eşittir n artı 1'in r artı 1'lisiymiş. Yani bu tanımı burada uygulayacağız. Şimdi 7'nin ikilisi 7'nin üçlüsü bak 1 artmış. 2'ye 3 olmuş. Tanımda ne diyor? N'i 1 artır diyor. Yani 7'yi 8 yap diyor. Yapıyorum. 8'in üçlüsü yapıyorum. Artı 8'in dörtlüsü. Aynı tanımı burada da uygulayabilirim. 8, 3'e 4'lü, 8'i bir artırırım. 9'un dörtlüsü olur. Bu da 9'un dörtlüsüdür. Şimdi arkadaşlar 9'un dörtlüsü. Burada 9'un dörtlüsü 9 artı 4 13 yapar. 13 olabilir. Başka ne olabilir? Bu 9'un beşlisi de olabilir arkadaşlar. Çünkü 9'un dörtlüsü ile 9'un beşlisi birbirine eşittir. O yüzden 9'un beşlisi olacağına göre 9 artı 5 14 de olabilir. Bu en çok sorduğuna göre cevap 14 arkadaşlar. 20'yi de yapıp devam edeceğim. 20. soru. Şimdi arkadaşlar A kümesi verilmiş. Şuraya küme yapayım. Şuradan. A kümesi. Şuraya da B kümesi çizeyim. A, B. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ortak. 5, 6, 7, 8, 9 da bu şekilde yazabiliriz. Şimdi A kümesi, B kümesi. Buna göre diyor, birler basamağı A kümesinin onlar basamağı ve yüzler basamağı B kümesinin elemanı olan 3 basamaklı kaç farklı sayı, çift sayı yazabilir? Çift sayı diyor. Şimdi A kümesinde 2 ve 4'ün durumu farklıdır. 6 ortak olduğu için 6'yı farklı düşünmek zorundayız. Önce 2 ve 4 için düşünelim. Şöyle yapayım. Birler basamağına 2 ve 4'ü yazabilirim. Yani iki farklı durum söz konusu. Şimdi 2 ve 4'ten yazdım. B kümesinde geri kalan sayılar 5 tane sayı var. 5'ini buraya yazabilirim. Geriye farklı dediği için 4 sayı kalır. 4'ünü buraya yazarım. Çarparsam 4 çarpı 5 çarpı 2'den 40 durum burada var. Yani 2 ve 4'ü yazdığım zaman birler basamağı 40 durum. 6'yı yazayım bu sefer de. Şöyle yapayım. Şu 6 için bir farklı durum var. 6'yı yazdığım zaman bak B kümesi 4'e düşüyor. 4 yazacağım şuraya. Geriye 3 sayı alıyor. 3'ü de buraya yazarım. 3 çarpı 4 çarpı 1'den 12 tane de burada var. 40, 12 daha toplam ne yapar? 52 farklı durum oluşur. 52 tane çift sayı yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar dersimiz şimdilik bu kadar. İyi günler.